Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyorum. Evet, bugün sizlerle birlikte rank kasıyoruz yeni bir seriyle. Rank yani yeni sezon yeni geldi. O kadar, o kadar yeni değil ya. Bir hafta olmuştur, belki olmamıştır. Evet. Şu anda platiniz. Ben az oynadım. Platin ikiyiz. Bakalım ne kadar olacağız. Bir de kenarda görüyorsunuz üç yüz elli bir U C'm var. Alacağım ama alamıyorum. Bakın şimdi. Yükselt diyorum. Buna basıyorum. Bakın. on U C'ye ihtiyacım var. Evet. Şimdi çıkıp başlayacağım. Bakın. Öncekini açtım. Şurada gördüğünüz üstünde on iki yazan şeyi verdi. Şimdi giy ya, boşver. Şunu verdi. Şunu verdi. Bir de şunu verdi. Ama benim kıyafetlerim. Bekleyin. Benim kıyafetlerim bu. Evet. Şimdi yeni sezonla hemen başlayalım. Arkadaşlar, siz şunu biliyor musunuz? Şimdi denizde bir tane az eskiki gibi Mega Godzilla'nın yerine başka bir şey gelmiş. Denizde oluyor. Sonra savaşıyorlar, ölüyor. Öyle işte bir şey gelmiş. Yerini biliyor musunuz? Ben bilmiyorum da. Bakıyorum haritada da gözükmüyor. Nerede, yorumlara yazın. Arkadaşlar yirmi kişi var. Ee, acaba birinci olabilir. Çok fazla ses de var. Bir ihtiyaçlarımızı alalım. Yelek falan lazım. Az önce adam var. Atlayacak. Hayır. Şu an hiç çıkmak istemiyorum. Bir mermi de olur. Mermi önemli. Ayak sesi var da. Şimdi gidelim ve şeyi alalım. Titan şeysini. Adını bilmiyorum. Serumu artık ne? Titan serumunu alalım.
Açılıyor. Saat. Evet. Titan serumunu ver bana. Şunu da ver. Şunu verme, şunu ver bana. Şunu fırlat. Evet. Aşağı uçacağım. Uçarken de kafama geçirecekler iki tane, öleceğim. Evet. Nerede adamlar? Şurada. Bana sıkıyor. Ama buradan sıkılmıyor ya. Unuttum onu. Şuradan. Sıkılmıyor. Kötü olmuş. Başka bir yerden de sıkılmıyor. Baksanıza. Şurada tıkanıyor. Bak şu anda şunu vurasım var. Ama vuramıyorum. Ya Allah bismillah. Paraşütü açmadım. Arkadaşlar gerek kalmadı. Görüyorum artık buradaymış. Söylemenize gerek yok. Oradaymış. Acaba oraya gider mi ya? Gidebilir mi? Ama ben şu bizim adamın oraya atlayayım da. Oraya sonra. Adam var. Can basalım bir. Evet evet can basıyorum. Nerede o? Orada. Başka bir yerden mi sıktılar bana? Ya internet çekmiyor düzgün ya da başka bir yerden sıktılar. Çünkü bayağı canım harcadı. Şu ne? Uzun. Ne işe yaradığını biliyor musun ya? Hiçbir işe yaramıyor zaten. Boş boş yer, yer kaplıyor. Gelmeyin artık ya. Pilot yapalım. Kapat. Şey gitti mi acaba? Kalk.
Yok da. Ya ben gruptan çıkıyorum, beni alıyorlar. Allah'ım. Ne işime yarıyor? Okumayın ha. Allah'ım. Video çekiyoruz ya. İyi ki bir video çekiyoruz. <laughs> Baskın yaptılar. on dört tane bir şey yaptılar. Bakmayacağım ki. Ya da bakayım mı? Bilmiyorum. Canım az he. Çıktılar mı keserler beni. Ya Allah'ım, bütün sınıftaki erkekleri almışlar ya. Beni almasanız olmaz mı? Ben de erkeğim ama. Yarım saattir yazıp yazıp duruyorlar. Aa, aa, telefon kasıyor. Hoş geldin, hoş bulduk. Yazmayın oğlum ya. Çekiyoruz değil mi? Aynen. Geliyorum. Ben mi aldım? İnşallah ben almışım. O titanı ben aldım. Bak yine o hatayı yapmayacağım. O zaman gelecek tren. Gelsin de yemeğimizi alalım.
YouTube diyorlar ya. Ne oldu? Ha, treni bu çağırdı. Çaktırmayın, ilk defa oynuyorum. Ha, geldi. Sonra atlayacağım, gideceğim ben ha. Evet, yemeğimizi bekliyoruz, inşallah gelecek. Bu telefon kasıyor ya. Bir şey oldu, kastı. Ha, bu otuz beş tane mesaj atmışlar ya. Atmayın atmayın oğlum. Mesajlarımı. Silah yok mu? Almıştır kesin, bakayım almış. P doksan var ya. Yok. Silah yok aga. Atla gidek var tren.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Bu şey yapmak istiyorum. Her şey kapalı. Çıkalım. Bunu da alacağım. Ya mesaj yazmayın ya. Haberleri yok ki YouTube'a çıktıklarını. Bir de yukarıda da çıkıyor ya. Köprüden geçiyoruz. Öbür tren de geliyor. Ben burayı açmıyorum ya. Bu durakta inip ne yapacağız? Hayda. Evet. Geminin dumanında yanmak için bekliyoruz. Adamlar düşünsenize böyle sıralanmış trenle ezmeyi bekliyoruz. Adamlar var. Şurada biri. Jiroskop kapalı ya. Ama bizim adamı orada unuttuk. Jiroskopu açayım ben. Alan dışına gidiyor burası. Yapacak bir şey yok. Alacağız malzememizi.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Groza var. Groza'yı alayım. Ama silah alayım. Karşıda da var. M G mi alsam? P doksan P doksan alırım. On mermi. Şöyle başka bir şey kalmadı canım. Bakalım. Ya yazmayın ya. Kaç tane mesaj attınız ya. İnşallah böyle hızlı hızlı gideriz. Ha öldü. Benle gelseydi ölmezdi. Evet gidiyorum. Şunu basalım. Tüpün ne işe yaradığını buldum. Şurada galiba tüp işareti var. Ha tüp değiştirdi. Ha anladım. Tamam tamam. Öğrendim. Her şeyi bu videoda öğreniyorum ya. Bu nasıl bir şey ya? Ee, yanlış yerlere girdim. Neyse. Evet. Alandan çıkmayı becerdim ama canım az. Yanlış yere girdim. İnşallah alana gidebilirim. Hı. Oğlum canım da can basma şeyim de yok ki. Şurada adam var. Şunlardan alacağız. Başka çare yok.
Biraz bekleyelim canım olsun. İzleyin şimdi. Bir A V M'm olacaktı. Nerede o? Az önce oradaydı. Orada galiba. Şurada galiba. Tamam, bayağı iyi. Nerede ya? Az önce oradaydı. Tamam neyse. Telefon mu kasıyor? Bir şey kasıyor ama anlamıyorum. Ama kasıyor belli. Yerle uyumluyum ben. Uf, headshot. Nerede? Oh. Valla. Gittik. Tamam be, sıkıntı yok. Yine artımızı aldık. Dokuzuncu. İyi maçtı. Ana ekranda görüşürüz. Evet, devam ediyoruz. Şansımızı deneyeceğiz. Şansımız var mı? sekiz tane var. Onu açardım da. O kadar yok. sekiz tane de yeter. Evet, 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 evet. Bakalım. Bu sondu. Şimdi buna basıyorum. Aç diyorum.